Selam millet, hafta sonu maçlarıyla beraberiz. Maçlara girmeden, muhabbete girmeden, e, taktiklere girmeden önce kısa bir kanal kanal tanıtımı demişim. Klan tanıtımı yapacağım arkadaşlar sizlere. Ben de bir süredir içerisindeyim. E, uzun bir sürede içerisinde olacağım, öyle söyleyeyim sizlere. E, Turkish Army C Z Z R olarak e, bu arada e, çift Z aklınızdaki Z Z değil bu arada, aklınızda olsun. Zaten benim profilimden bakıp e, hangi klan olduğunu da görebilirsiniz. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, bir süre oyunda klan, e, bir süredir bu klanda olacağım ben. E, yani bir süre değilim, bayağı da uzun bir süre bu klanda olacağım, aklınızda olsun. E, kurucu kadrosundan bahsedelim. E, kurucu kadrosu Boss the Boss. <laughs> Boss the Cezzar nickli arkadaşımız. E, çok eski bir klan bu arada, ben de biliyorum kendilerini. E, hatta yanlış hatırlamıyorsam Klan Türk zamanından kalan bir klan. E, bizim o zamanlarda da Otto falan vardı. Otto hala var mı bilmiyorum. E, Otto'dan sonra biz bildiğiniz gibi M sekize geçtik. Ama o zamanlardan e, olan bir klan gerçekten. The Boss dedik. The Boss değil aslında. Boss sadece The Cezzar. Alpha olan arkadaşımız Noob Killer. E, Noob Killer'la ben çok denk gelmiştim. Hatırlıyorum nickine. Yani tanıdık geldi bir yandan nick'i. E, Promus Daniel K. K diye telaffuz ediliyor çünkü İspanyolca olduğunu düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi e, en son Meksika şeylerinden sonra az buçuk İspanyolca bildiğimi biliyorsunuz. E, hoca Sait Elon. E, yalnız Sait kardeşimiz e, yalnızlıktan dem vuruyor. Kardeşim selam olsun sana da. Sen de benim gibisin. Stok Onur alttan tire elli iki. Kendisi stok tanklarla oynamayı e, oldukça seviyormuş. E, Tortuz'la stok oynarken e, plat atmayı istiyorum kendisiyle. <laughs> e, Banlı mister Darkside. Kendisine buradan selamlarımızı iletiyoruz. Noob M Dost bir sıfır bir. Bunu iki de çok hatırlıyorum. Muhtemelen çok maçı var. Denk geldim çünkü M Dost bile. E, evet. Klan tanıtımımız bu şekilde. E, şeyleri sağlıyorsanız, e, istatistikleri sağlıyorsanız bakabilirsiniz e, klan açıklamasından. E, bekleriz hepinizi. Ben de uzun bir süre burada olacağım arkadaşlar. Aklınızda olsun diyerekten maça gelelim diyeceğim. Maç zaten üç bir olmuş. Ben dolanmışım, adamların base'lerine bile gelmişim. E, ama e, devam edelim. dört bir oldu. Kranwagen'i aldık. E, bu maç artık anlatacağım pek bir şey kalmadı bu maçta abi. Bu arada sakallarım uzuyor, farkında mısınız? İşte en sevdiğim bu abi. Yani tek sevdiğim nokta bu. Yani birçok e, maddi manevi sıkıntılarla olmama rağmen şu sakalı bırakmayı çok seviyorum abi. Hep sevmişimdir. Hep de böyle sakal bırakabilen bir işte çalışmak istemişimdir. Ulan bir kere denk gelmedi. Hiç unutmam abicim. E, o ara şey yedek parça işine gireceğim. Bizim e, Citroen Plaza battı. E, bildiğim battı. E, ben yedek parça tarafına geçeceğim. Orada öğrendim ki sakal serbestmiş. Tabii böyle hacı şeklinde olmadığı sürece. Aa dedim, sonunda sakal bırakabileceğim iş yerinde. Bu çok güzel falan böyle hayal ediyorum işte, artık sakalımı kesmek zorunda değilim falan böyle.
Neyse sonunda ben girdim işe abi. Bir hafta sonra e, sakal serbestliğini kaldırdılar. Birkaç arkadaş e, hacı gibi gezdiği için ya diyorum bir insan bu kadar mı şanssız olur ya? Bu kadar mı şanssız olur bir insan ya? Ondan sonra e, yine tabii orası çok fazla böyle insanlarla iç içe olmadığım bir yer olduğu için üç günde bir dört günde bir falan kesiyordum. Ama yine kesiyordum böyle. Bu şekilde sakal bırakamıyorduk. Daha sonra otel sektörüne geçince zaten hiçbir şekilde bırakma şansım var. Bırak iki günde biri her gün tıraş oluyordum. E, şu anda e, bildiğiniz gibi işsiz olduğumuz için en azından şu an sakal bırakabiliyorum. De, devam edelim. T altmış iki maçıyla devam edelim. Karşı tarafta bir, iki, üç tane medium gördüm. Bir tane de T yirmi iki medium var. T yirmi iki bu ara bayağı bir çoğaldı. Yakın bir zamanda bu arada T yirmi iki medium sattılar ya böyle. Gördüm ki Wargaming çakalı yakın bir zamanda Obje dokuz yüz yediyi satışa çıkaracakmış. Yakın zaman dediğim yani nereden baksam bir, bir ay, bir buçuk ay varmış. Vardır. Obje dokuz yüz yedi de e, Tier onda ay, e, farklı bir e, O P Rus medium'u. Gerçi O P gelmez belki bilmiyorum ama bilgisayarda geldiği zamanlar iyiydi diye hatırlıyorum. Neyse orta noktaya doğru geldim. T altmış iki'nin tareti olduğu için buradan taret gösterebilirim diyerekten bir tane Leopard P T A'ya vurdum. Ammosunu da aldım ama başkasından yemediği için sıkıntı yok. E, Progetto karşıya geçiyor. S T bir karşıya geçiyor. T yirmi iki orada. Hepsi oraya gitmiş. İlginç. Buradan biri gelip beni zorlasa mesela çok daha e, sıkıntıya uğratırdı ama şu an hepsi karşıya gittiği için birazcık burada takılabilirim. Ben takıma bakıyorum. Bizim solda adamlar var. Arkamda adamlar var. Şu anda beni sıkıntıya sokabilecek herhangi bir rakip görmüyorum abi burada. E, şu base'te yatanlar diyecektim. E, birisi yatıyormuş zaten. Behçet'i aldı. Ammo mu attı, H L mi aldı, canım azdı bilmiyorum. Takip edemedim ama Behçet'i kaybettik maçın birinci dakikasında. E, orada birinin yattığını tahmin ettiğim için çok zorlamadım Yakaya üst tarafını. Bir tane S T bire vurdum burada. E, geriye çıkar mı çıkmaz mı bakıyorum. Yalnız yardıra yardıra gidiyorlar. Bizimkilere bir tecavüz geliyor sanki orada ama S T birin de bayağı can, canı bayağı bir azalmış. Şuradan bir atış gelir mi? T yirmi iki medium'a çok zor. Kafasının ucu gözüküyor. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı. Bir deneymedim ya şansım ama olmadı maalesef. Oo, Yakaya yüz geliyor. Merhaba. Kimseyi göremedin orada. Sıkıldın değil mi? Geldin bana halleneceksin şimdi. Yani burada Yakaya yüzde bire bire girmeyi istemiyorum. Delişi çok kuvvetli. Delemese bile H'ye atıp ağzıma sıçabilir. Bu yüzden bekledim atış yapmasını. Atış yaptığı için şu anda gittim. Birinci atış yaptım. İkinci atışı yaptım. Ee, ve geriye doğru attım Yakaya yüzü. A M X elli yüz yirmi geliyor. Sevdiğim bir rakip. Her yerinden delindiği için. Ee, direkt arkadan da yalnız Progetto gelmiş. O adam az önce sağ taraftan gitmedim. Ne ara geri gitti oraya geldi lan? Progetto var ya, tebrik ediyorum seni. Başka Progetto yoksa maçta <laughs> o adamın nereye o zaman oraya gelip oradan bizim kıştan vurduğumuzu, bizim adamları vurduğunu fark edemedim ben. Kaçırmışım. Neyse e, çok uğraşmayacağım. Şu Progetto'ya geldim burada. Önceliğim bu. Adam da ta fark edip kaçmaya başladı. Bir tane vurdum üç yüz seksen sekiz, yalnız dolduruşa geçtikten sonra e, gerçi bu tank şey auto reloader. Yani e, full doldurmayı beklemez muhtemelen. E, ikinciyi boşa attı. Burada bir tane daha vurdum. Yalnız oradan gelen bir A M X elli yüz ürün var. Hemen fark ettim ve kaçıyorum gördüğünüz gibi. İki tane şarjörlüğe girmeyin abicim. Hiç gerek yok. Yani, e, yapabileceğiniz şeyler çok kısıtlı olur. Burada bir tane yedim, sıkıntı yok. Bir yandan A M X elli yüz yirmiye bakıyorum. O şu an benimle ilgilenmediği için Progetto'ya doğru ilerliyorum. Burada aynı anda kafam o tarafta, hatta arkaya da bakıyorum ya yüz makı yüz gelir mi diye.
E, baktım gelmiyor. E M X'e burada geçerken bir tane vurdum. Boşa gitmeyeyim dedim buraya kadar gelmişken nasıl can puanım var. Burada Progetto'yu çekmeyi başardım. Maç dört dört durumunda. E M X elli yüz yirmi bir, elli yüz yirmi muhtemelen dolduruşta olduğu için bastım. Bir atış yaptım. E, dolduruşta mı? Muhtemelen dolduruş. En az bir on saniyesi daha var bu adamın. elli yüz yirmiyi çektim ve dört bin kırk altı hasara kadar geldim derken Yaka yüzü zaten almışlar. Geriye e, base'te yatan bir çiftin M K altı kaldı. E, Yaka yüzün e, pozisyonunu devam ettirme kararında. E, sen gidiyorsan ben pusmaya devam ederim kardeşim dedi. E, arkadan yakalayalım bakalım H'ye gelir mi buradan? Yan durduğu için hiç zorlamıyorum. Direkt A P'yi atıyorum. iki yüz yetmiş dokuz az daha düşük çekseymiş maşallah. Abicim niye dönüyorsun bana? Önünde iki tane rakip var. Dönme bana. <laughs> Ya var ya. <laughs> Çıldırtça sanki onları delemiyor da beni delebilecek yani. Şey karşısındaki de Progetto. Tamam B K'yı anlarım delemeyebilir ama döndü oradan bana. Yapabileceği e, az bir hasarı da yapamadı maalesef. beş bin üç yüz otuz yedi vurduk bu maçta. As madalyası gelmemiş. İlginç. Ama e, saf deneyimimiz az. İki adamımız da sıfır çekmiş. I S yedi sıfır çekmiş. Hadi Behçet'i anladım maçın başında öldü de. Evet karşı tarafta iki tane T yirmi iki medium abi. Yine aynı harita bu arada. Yine aynı taraftayım. Bu sefer Leopard birleyim. Muhtemelen karşıdaki T yirmi iki medium iyi bir plat. Bizdeki Kranvagn platı leş bir plat. Hep böyle denk gelir bana abi. İki plat geliyor ya böyle rakip takıma bizim takıma. Bana gelenler genelde böyle kırk üç kırk dört win rate arası ne yaptığını bilmeyen adamlar oluyor. Neyse hep beraber izleyelim. Şimdi sol tarafa gitmeyeceğim bu sefer. T altmış iki ile gittiğim yere gitmeyeceğim. Leopard'la orada iş yapamazsınız abi. Yani belki hızlı bir şekilde spot yapıp daha sonra geri kaçarsınız. Ee, ama buradan orta taraftan e, bu e, şeye çıkmak, merdivene çıkmak diyecektim. Pencereye çıkmak daha mantıklı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geldim. Bakalım spotlayabilecek miyiz kimseye? Bir tane tank spotladım. I S dört nereye gidiyor abi? Sola gidiyorsa bir atış yaparım şuradan yandan. I S dört sola gidiyorsa bakın şunların her zaman matematiğini yapın. Bir tane vurdum burada. I S dört sola gidiyorsa o, ta-, o takımın tamamı sola gidiyordur abi. Yani bunu az çok anlayın. I S dört koşa koşa sola gidiyorsa bir ağır tank, oyunun her ağır tanklardan bir tanesi. Anlayın ki şu sağ tarafta ee, şu gerizekalılar gibi beklemeyin diyecektim. Hiçbirisi beklemiyormuş. <laughs> Bir tane adam varmış E M X elli yüz yirmi. Ee, o da zaten boş bir oyuncu muhtemelen. Orada tek başına beklediği için gördüğünüz gibi. Ee, direkt bekle yani işte bunun matematiğini her zaman yapın. O adam koşuyorsa oraya veya oraya bir Yaka yüz koşuyorsa veya bir E yüz koşuyorsa anlayın ki yüzde doksan beş burada ya bir oyuncu var ya da o da yok. O da gördüğünüz gibi elli yüz yirmi üç saniye sonra ölecek. bir, iki, üç ölmedi. <laughs> Çünkü kimse ge-, gelemedi bir türlü yani. <laughs> Bir türlü gelemedi bizim adamlar. Sheridan da sen de o adamı alacağım diye zaten canının yarısını bıraktın. Aferin. I S dört geriye doğru dönüyor şimdi, bu yüzden ilerlemeyeceğim. Ee, I S dört dönüyorsa yanında birkaç kişi daha dönebilir. Oo, çok ince deldim abi. İnanmamıştım ya bu atış yaparken. <laughs> Vallahi billahi inanmamıştım bu atış yaparken. Jagdtiger orada bir hit gelir mi? Attım, boşa gitti galiba. bir bir durumunda maç ama hiç ümidim yok abi. Bizim Kranvagen'den özellikle hiç ümidim yok. Burada Jagdtiger'ın ön altına bir tane attım. Delmeyi başardım bu sefer. Gerçi hit attım. Ee, aslında A P C'leri atabilirmişim. T yirmi iki medium geldi full canıyla. <clears throat> Tercih etmem. Conqueror sen ne yapıyorsun abi orada? Ortaya atmışsın kendine.
Bir tane burada T yirmi ikiye vurdum. Birinden daha yedi. Kimden yedi bilmiyorum. beş yüz yedi. Güzel yedi aslında. Ee, adamlar ama güzel bir şekilde tuttular orayı. dört tanesi orada ve biz buradan basamıyoruz gördüğünüz gibi. Aslında burada sınav yapmak yerine geriye dönebilirmişim. Ee, şu an izlerken fark ettim ama bir tane T yirmi ikiye vurdum ya, heyecanlandım belki birkaç tane daha vururum diye. <laughs> Ama adam güzel bir şekilde şu an sadece kafasını çıkarttığı için ben de geri dönüyorum arkadaşlar. Şurada bir Leopard P T A gördüm sanki. Emin değilim ama orada bir e, çıtır Leopard gördüm gibi hissettim. Bakalım e, Sheridan varmış. Leopard nereye gittin ya sen? Sheridan'a da gireriz bire bire. Bir atış yapar, ben o sırada ona üç tane atış yaparım. E, tercih ederim e, Sheridan'ı. beş yüz yeriz. E, bin iki yüz vururuz abi. bin iki yüz vuramaz da bin yüz, bin yüz vururuz. Hadi bakalım. Aha vuramadım. <laughs> Boşa attım. Bir tane yedim dört yüz yetmiş beş, sıkıntı yok. Bir tane vurdum. Ee, aha geri kaçmıyor. İlginç. Bir de çarptım. Duvara sıkıştırdım. <laughs> Aklıma şey sahnesi geldi bir anda. Ne alakaysa burada. <laughs> Kafasını arabaya camına sokuyor. Sonra camı kapatıyor ya. <laughs> Eski Yeşilçam filmlerinde. <laughs> Bir anda o sahne geldi. Nasıl e, saçma salak bir e, fantazi dünyam var. Tank oyunundan bunu çıkartarak bilmiyorum ama maç beş dörde geldi. Umutlanmayın arkadaşlar. Adamların canı full gördüğünüz gibi. T yirmi ikinin canı full. Arkamdan gelen Kranvagn miydi? E, E M X elli B miydi? Onun canı full. T yirmi iki burada Kranvagn'e gidecekmiş gibi yaparak bana bir fake attı. Bana döndü burada. Mantıklı olarak ben de olsam bana dönerdim. Yani Leopard P T A varken öncelikle Leopard P T A demişim. Leopard varken öncelikle Leopard alalım. Baktı Kranvagn bir de bot. Ee, tahmin edeceğiniz üzere bot. Yapacak bir şey yok. Ben yine e, elimden gelen hasarın fazlasını yaptım gördüğünüz gibi. Bu maçlarda yapabilecekleriniz bu abi. Yani beş bin üç yüz doksan vuruyorsan öp başına koy. Yapabileceğim başka bir şey yok bu Kranvagenlerle. Bakalım maç sonu ne kadar vurmuşlar merak ettim. Tareti döndürmeye bakar mısın? Önünde adam var ya. Ey gide siz bu oyunu önce öğreneceksiniz de ben göreceğim Kranwagenler. Bakalım neler yapmışız. Ben beş bin üç yüz doksan vurmuşum. Kranwagenlerin ikisinin toplamı arkadaşlar bin yedi yüz kırk üç vurmuş. Ne diyelim. Evet, üçüncü maçımız T elli yedi Heavy ile bakalım e, ne var? E, bir, iki, üç mediumları var. üç ağır tankları var. Ağır tank tarafından mı gitsem bu maç ya? Birazcık heyecan mı yapsak abi? Ağır tank tarafından şarjörü boşaltırım, geriye mereye kaçarım. Ne bileyim böyle bazen de ağır tank tarafından gidesim oluyor açıkçası. E, izleyelim hep beraber. E yüz ve S T birim var. Oo Cüneyt Baba. Bakalım Cüneyt Baba bana selam yazacak mı? Cüneyt Baba henüz doğamadı şu anda. Kendisine bakıyorum. Haydi Cüneyt kardeşim, haydi gel. E, stok topuyla E yüz <laughs> bir garip e, büyük topu almaya uğraşıyor. Ben sağ taraftan gidiyorum gördüğünüz gibi. Yanıma Foch yüz elli beş gelmiş. Muhtemelen Cüneyt Baba da bizle beraber gelecek. Bakalım onların da geleceğini düşünüyorum. Foch yalnız bir sakin ol kanki, bir sakin ol. Acele etmeye gerek yok. Bir tane vurdum, delemedim. Ee, E yüz oradan göremeyeceğim. Yanlış rakip tercih ettim ya. T doksan iki E bir sen ne yapıyorsun abicim burada?
Bir de gidiyor öyle, bu dümdüz gidiyor. <laughs> Sanki rakip yokmuş gibi dümdüz gidiyor. <laughs> Bir tane daha yedi orada. Ben şu an hiçbir halt yemedim açıkçası. <clears throat> Bizim burada basmamız lazım. üç tank var burada abi. Şarjörü boşaltacağım. Ondan sonra dolduruşa geçeceğim. Doldurduğum zaman basacağım. Diyeceğim de boşaltacak durum da yok. Aha bir. Bir tane vurdum. Dur abi orada. Çek bir koca paletini oradan ya. İkinciyi boşa attık. Şimdi doldurduğum gibi basmayı teşvik edeceğim takıma. Çünkü hepimiz buradayız. Bizim basmamız lazım. Sadece üç rakip tutuyor. Bu adamlar bizi az daha tutmaya devam ederlerse e, rakibin mediumları kalanları arkadan girip ağzımıza sıçarlar arkadaşlar. Bu yüzden doldurmayı beklemeden artık ilerliyorum. Saldırı komutu verdim. Birini çekmemiz lazım. Bir gidin abi, gidin gidin, durmayın şurada. Durmayın. Lanet olsun, durmayın şurada ya. <laughs> Ağlayacağım yemin ediyorum bazen ya. Bunun farkına varamıyorlar. Bak E yüzden de yedim de Allah'tan delemedi. E yüzü çektim. Güzel. İlerle abi, ilerle, bekleme yapma. Ticari bekleme yapma. Yemin ediyorum var ya gidemeyim ya. O kadar kalabalık ki gidemedim şuradan bir türlü. <laughs> Neyse sonunda basabildik abicim sonunda derken kıçımdan bir tane daha yedim. Bu atışların geleceğini tahmin ediyordum. Hatta çoktan gelmesini bekliyordum da yine az yedim, fazla yemedim. T otuz bana bakmıyor galiba. Aynen şuna bir boşaltalım şarjörü. Benimle hiçbir alakası yok adamın. <laughs> Tamamen bir kişiye kilitlenmiş. T otuz burada aldık ve tekrardan dolduruşa geçtim. Maç üç bir durumunda, avantaj bizde. Derken üç iki oldu. Sıkıntı yok. Can puanımız yeterli. En azından benim yeterli. Cüneyt Baba itme beni abi. Git sen o E yetmiş beşi bir del. Bence delemeyecek. Bence delemeyecek. Kötü oldum. Kusura bakma kardeşim. <laughs> Deldim. Yani adam o dümdüz duruyormuş yani. Delmemen de biraz zor olurdu. Şimdi E yetmiş beşi de çekmek üzereyiz. İkinciyi vurdum, ölmedi. Son bir mermiyi de attım burada. E yetmiş beşte çektik. E, dört üç durumuna geldi maç. Kanki kim atıyor lan, sakin ol. Adam öldü Cüneyt Baba. Baba adam öldü. Sıkma leşine. üç bin beş yüz altmış altı hasardayım. Yalnız maç kritik. Telörün Melörün canı fullmüş çünkü. Ee, o bizim oradaki diğer tankı şu anda kovalayacak. Dur paletini alır mıyım? Birini kovalarken palet almaya bayılıyorum abi. Hoppa, döndürdüm. Döndürdüm. Bir daha alır mıyım? Alamadım. Derken bir bana piv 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 vuruyor oradan ha. Leopard P T A. Sana sonra bakarım. Derken Sheridan aşağıdaymış zaten. Gel abicim sana vurayım son mermiye. Nişan alıp atıyorum anasını satayım, yere gidiyor ya. Neyse dört bin üç yüz altmış yedi hasarlıyım. Yalnız maç dört dört durumuna geldi. Hafiften böyle bir kritikleşti. Gerçi P T A birazcık bot. E, T dört ve Sheridan hakkında hiçbir fikrim yok. T dört de bana çok iyi bir oyuncu gibi gelmedi ama Sheridan iyi olabilir. Şimdi şu P T A'yı bir aradan çıkaralım abi. Vakit e, bizi şey yapmasın. Şunu bir aradan çıkaralım. Mermi yemem inşallah. Hızlı bir şekilde atacağım. Attım. Güzel. Oo, kıçıma yedim. Son anda kıçıma yedim. Bir de yaktı. Allah'tan e, söndürücüm vardı. Tekrardan dolduruşa geçtim. dört bin dokuz yüz yirmi beş hasardayız abi. Cüneyt Baba basıyor. Sen gelmene gerek yok kanki. Ben hallederim. Bende. Bende diyor Cüneyt Baba. Yalnız baba yanlış yere basıyor sanki he. Sanki bana yanlış yere gidiyorsun gibi geldi. Neyse döndü son anda. Şimdi ben dedim üssü alayım. Ee, vazgeçtim şu anda üssü almakta. Sheridan'a vuracağım. Şuradan ince bir atış gelir mi? Hoppa! üç yüz doksan altı vurdum. Şuradan ince bir atış gelir mi?
Durdu ya, lanet olsun, durdu orada. <laughs> Heyecanlanmıştım vuracağım diye buradan. Hadi Sheridan bir hareket et. Sen gideceksin orada, arkadan kovalayan var, sen gideceksin. Hoppa! Bir tane daha vurdum. Bir tane daha gelir mi? Hoppa! Bir tane daha geldi. Üçünü de deldim var. Tamam, rahatım artık. altı bin yüz kırk altı hasar. Bir tane daha yedi. Yalnız yardıra yardıra kaçacak şimdi. Yardıra yardıra arkasına bakmadan T doksan ikiye bir kaçış yapacak abi. İzle. İzle, şu aradan yakalar mıyım? Doldurur muyum o sürede? Haydi. Oo, gol! <laughs> Yakaladım son anda Sheridan'ı da. No, no yazıyor. Evet, altı bin iki yüz seksen sekiz hasar. Güzel bir maç çıktı. Bakalım neler yapmışız. bin yedi yüz on dörtte saf deneyim. Bir S T birimiz vurmuş. Cüneyt Baba kaç vurmuş bakamadım ya. Neyse, Cüneyt Baba'ya selamlar buradan. Evet, şimdiki maçımız T yirmi iki Medium'la. Son maç mıydı bu? Yok, bundan sonra bir maç daha vardı ya. Bir M altmış maçı vardı diye hatırlıyorum. M altmışta yakın zamanlarda çıkaranlar olmuş. Ee, bana soruyorlardı M altmış videosu koy diye. Koyacağım abi. Bu ara oynamaya devam ediyorum M altmışla. Seviyorum kendisini. Ee, M kırk sekizimiz olmasa da M altmışla idare ediyoruz. Ee, bunu dedim ama aslında M altmış bazı yönlerden M kırk sekizden daha iyi bir tank. <clears throat> Yakın bir zamanda vaktim olursa ondan da bahsederim abi. Şimdi baktım bizim takımın solla hiçbir alakası yok. <laughs> Rakibin de medium'lara fazla olduğu için dedim ben de sağdan gideyim. Ee, rakibin aslında medium'lara fazla değil de E beşe M beşe medium tarafından gelir diye düşündüm maçın başında. Bu yüzden şu orta noktayı bir kullanacağım. Bakalım spot yapmayı deneyeceğim. Conway spotladım. Başka gelen giden var mı? Kimse yok gibi derken aha E beş buraya geliyor. Ulan E beş, ben seninle uğraşmamak için <laughs> buraya geldim. Senin de buraya geleceğini tuttu. Şunun paletini alır mıyım bir daha? Alamadım, lanet olsun. Yalnız başkasından mı yedim orada? beş yüz arkadan yedim ya. Hiç beklemiyordum abi o atışı. Bir tane boşa attırdım. Hop paletini aldım bir daha. Şu E beşte uğraşacağım abi. Yoksa bizi uğraştıracak. Açıyı güzel vermedim yalnız. Neyse, dolduramadı. Sıkıntı yok. Ee, delme abi. Del be. Deldi be. Bir atış daha yaptım burada. Yalnız canımı fazla kaybettim. Ee, bu kadar kaybetmeyi beklemiyordum. Yani bir yedi yüz sekiz yüze kadar kalıp adamı alırım diye düşünmüştüm. O yüzden şu anda zorlamayacağım abi. E beşi. Burada Obje iki yüz altmış üçümüz varmış. Kebap gibi. Benle de hiç ilgilenmiyor. Ben de yanından yanından iki yüz altmış üçe burada yapıştırıyorum. E, derken kendisini aşağı attı. Şimdi tekrardan şu E beşe vurur muyuz? bir sıfır oldu maç. Aradan geliyor galiba. Bir atış yaptım bu aradan. <laughs> Adam diyor bir siktir gitti ya. <laughs> Bir gitti ya, benimle uğraşma. Aha, aha Sheridan geldi. Sheridan bastı burada. yirmi altı canım kaldı abi. yirmi altı canım. Çok az canım kaldı. Ee, <clears throat> şimdi yedi yüz on altı canım. Bir tane vurdum. Yalnız kapı çalıyor şu anda. Ee, bekleyin arkadaşlar. Kapı çalıyor.
Kapının arkasına anahtar koyduğum için Sheridan'ı aldığım sahneyi anlatamadım sizlere. Derken buradan Kranvagn geliyor. Bir atış yaptım. Ee, kendimi sol tarafa doğru attım. Basacak. İnşallah soldan bir atış yemem. Kranvagn arkadan yedi. Kaçtım gibi. Vallahi kaçtım burada. Evet. Kranvagn, e, Kranvagn diyorum ya. Emil ikiymiş abi. Birbirlerine benziyorlar. Ne yapayım? Geleceğim mi abicim? Hadi boş attı. Şimdi alayım şu aradan bir çıkartayım. yirmi altı canla güzel kurtardım yalnız orada. Maçın başında özellikle çok fazla can puanı kaybettim. Bir yandan Obje iki yüz altmış üçe bakıyorum. Her an buradan atlar mı atlamaz mı diye emin olamadım çünkü. Geliyor Emil iki. Emil ikiyi burada çektim. Güzel. beş bir oldu maç. E, artık rahatız. E, burada bir atışta Obje iki yüz altmış üç alarak ilerliyorum. dört bin altı yüz yirmi iki hasardayız. E, Konve var orada. Benle ilgilenecek mi acaba? Arkası mı dönük bilmiyorum ama ben buradan basacağım abi. Ben, aha bana bakıyormuş, bana bakıyormuş. Hop! Son anda kıçından sektirdi. İşte bu da T yirmi ikinin gücü diyoruz arkadaşlar. Bir atış yaptım, doldurana kadar muhtemelen bir atış daha yaparım diyeceğim. Zaten bizim canavarlar gelmiş. beş bin üç yüz seksen sekiz hasar, keyifli bir maç çıktı. Özellikle az can puanıyla güzel vurdum bu maçta. As madalyasını bırakın biri bile alamamışım. <laughs> Bir bile alamamışım. <laughs> Evet, devam edelim. Son maçımız M altmışla Ölre haritasında. E, ne yaparız? Tabii ki M altmış gibi taretinden sektirip tarete eğilebilen bir tankta orta noktayı kullanacağım. Oradan kafa eğeceğim. Kafa göstereceğim, rahatsız edeceğim, spot yapacağım. E, bakalım neler olacak. Şimdi ben M altmış birazcık ağır bir tank olduğu için motor alıyorum burada sarf malzemeleri bakımından. İkinci, e, şeyi almıyorum. E, tamir kitini almıyorum. Yani ihtiyacım olduğu durumlarda oluyor ama M altmışta motor yönlendiricisi, yani bazı pozisyonlara yavaş kalıyor gitme bakımından. Bu yüzden motoru kullanıyorum. Şimdi orta noktaya doğru gidiyorum. Bakalım bir spot deneyeceğim. Ne var ne yok. Ee, Emil mi? Biri de bir Kranvagn bilmiyorum. Benle beraber geliyor. Terli David de olabilir. Emin değilim. Çok az gördüm böyle ucundan. Derken şurada bir I sekiz yakaladım. Bir tane vurdum burada. E yüz geliyor. Sıkıntı yok abi. E yüzden de sektiririz. E, hareketliyim. Sadece kafamın ucu gözüküyor. Derken o da gözükmüyormuş pek. Boşa attı zaten burada. Şimdi E yüz kendini göstermeyecek gibi. Şu I sekizi birazcık zorlayalım orta noktadan. Çıkacağım mı abi sen onu? Hadi çık oradan. Gittim boşa attım. Az daha beklesene be abicim ya. Az daha beklesene. Derken I sekiz de kendini aşağı attı. Şimdi I sekiz ve E yüzün haricinde burada kimse yok gibi. Rakibi medium'ları C'yi aldılar bile. Yani birazdan arkamızdan gelebilirler. Bunu şu an farkındayım ben. Yani yaklaşık bir otuz otuz beş saniyemiz daha olabilir. Ee, bu yüzden biraz daha I sekiz ile ilgileneceğim. Bir atış daha yaptım burada. Ammosunu aldım. Vur abi, indir ammosunu. S T bir çok çıkma yalnız oradan. Aynen adamlar orada yalnız. Onları şu an tutan birisi varmış. Yani bir otuz saniye daha kazandık arkadaşlar. Burada taretin ucuna vurdum siyah gözüküyor diye. Delemedim. Derken T L'de heavy basıyor. Ee, o bastığı için arkadan atışlar gelmeye başladı. Gördünüz mü? S T bir yedi. Ben de hemen sol tarafa yerliyorum. Ee, bu anın geleceğini hepimiz biliyorduk zaten. Şimdi T L'de heavy orayı al-, alırken bu adamlar muhtemelen dönmüşlerdir. S T bir dönmemiş yalnız henüz. Ee, buraya basmamız lazım. E yüz döndü galiba ama S T bir dönmedi. Yapacak bir şey yok. Burada basmamız lazım. Burayı bir an önce bitirmemiz lazım. Bu yüzden tercihim E yüz oldu burada.
S T bir zaten delemede. E, yalnız T L yedi Heavy nerede? E, o ben E yüzde şarjörü boşaltır diye düşünmüştüm. Bu yüzden buraya geldim. Arkadan bir kişiyi daha kaybettik. Bir tankı daha kaybettik. Şimdi T L yedi oradaymış abi. Kime vuracak? Abi alalım şu S T biri. Boş ver, S T bire gel. S T bire gel. Güzel, ona boşaltmaya başladı. Derken S T birde P iki dört Pantera'yı almış. P iki dört Pantera'nın ne işi var abi bu maçta ya? Evet, S T biri çektik. üç iki durumuna geldi maç. E yüzde bir an önce çekmemiz lazım. Paletini alacağım burada kaçamasın diye aldım paletini abi. E, bir atış daha yapın şuna. Bir atış daha yapalım. Neyse bana kaldı. Sıkıntı yok. Derken maçı üç durumuna getirdik. Tamam, şu an sıkıntı yok. Ee, <clears throat> burayı bitirdik en azından. Şimdi geriye dönebiliriz. Ee, S T bir ortayı zorluyor. Bizim, e, S T B bir ortayı zorluyor. Bizim S T bire vuruyor. S T'ler karıştı burada. Şimdi E M X otuz prototip en sağ taraftan bizimkilerin dikkatini dağıtır diye ben öncelikle o sağ tarafı bitirmeye gidiyorum abi. Ee, rakibin her zaman bir tarafta olması bizim için daha avantajlı olur. İki tarafa bakmak zorunda kalmayız. Giderken bir tane S T B'ye vurdum. Kıçımdan bir atış yedim mi? Yemedim. Güzel. Şimdi E M X'e gidiyorum burada. E M X'i çekeceğim derken E M X'i çektiler zaten. Sıkıntı yok. Derken bizimkiler birilerine basıyor mu? Bir tane burada S T B'ye vurdum. O da bir tane bana vurdu. on iki daha fazla çekti yalnız. Şimdi şuradan gelen bir Progetto var yanlış görmüyorsam. Seviye sekiz. Onlara da seviye sekiz var. Gerçi bir tarafa seviye sekiz atınca diğerinden atıyor. Yalnız T L yedi Heavy'yi kaybettik burada. Ben bu adamı kaybetmek istemiyordum. İyi bir oyuncu çünkü. Buradan bir tane Sheridan'a vurdum. Basma E beş'cim, basma lütfen basma. Yani üç kişiye niye basar bir insan ya? Ya bir insan üç kişiye niye basar? Korusa pozisyonunu. Her türlü küfür hak ediyorsun sen E beş şimdi. Yemin ediyorum her türlü küfür hak ediyorsun. üç tane adama basıyor ya. Şimdi çıktım, bir tane vurdum. Burada fazla çıktım aslında. Allah kahretsin, ben de birazcık fazla çıktım. E, maçı alma ihtimalim hala var. Burada bir atış yaptım. An delemez dedim, deldi ya lan. yedi yüz altmış can puanım kaldı. S T B bir bana basıyor. Bir tane vurdum. Bir tane yedim. Öncelikle ben dolduracağım muhtemelen. Eğer hızlı doldurmaya bastı. Yememem lazım. Burada S T biri çektim abi. Şimdi önceliğim Sheridan almam lazım. Derken Progetto da çıktı oradan bana. Sheridan'ı burada son anda çektim. Ve Progetto ile baş başa kaldım. Onun da bir atışlık canı var. üç yüz seksen altı vurma şansı yok. Burada Progetto'yu da aldım. Ve maçı noktaladım abim. Gayet keyifli bir maç oldu. M altmışın dibine, keyfine vardık diyebilirim. Evet millet, videonun sonuna geldik. Ee, şimdilik görüşmek üzere.